Değil mi? Aşk lazım.
Nalan! Sen Halit'ten mi hamilesin?
Yaşlanmaya başlarmış.
Yeni bir hayata başlıyorsun.
Onunla ve onun yanında olanlarla savaşmaya hazırım.
Eğer güzelliğin bir tanımı olsaydı seni söylerdim herkese.
Nasıl? Hamile miyim?
Yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun.
Bir yazı okumuştum bir yerde. İnsanlar aşktan vazgeçtiği gün
Seniha'ya selam söyle. Affetmeyeceğim.
Bir de benim karşıma geçip ahlak dersi veriyordunuz. Asıl sen bizi utandırıyorsun.
Ya bebeğim.
Merhaba. Kıskanmak dizisi ekrana adım attığı ilk andan itibaren adeta fırtına gibi esti. İlk bölümüyle izleyiciyi içine çekti, merakı zirveye taşıdı ve herkesin gözünü ekrana kilitledi. Biz de bu videoda Kıskanmak dizisinin sevilen oyuncularının gerçek hayattaki aşklarını sizler için araştırdık. Keyifli seyirler dileriz. Beril Pozam ve Ersin Arıcı. Dizide Nan karakterine hayat veren isim Beril Pozam. Gerçek hayatta ise Ersin Arıcı ile mutlu bir evliliği paylaşıyor. Yalı Çapkını dizisinin setinde başlayan samimi dostlukları zamanla aşka dönüştü. Kısa sürede derinleşen bu bağ, onları hayatlarını birleştirmeye götürdü. Geçtiğimiz yıl evlenen çift, evliliklerinde bir yılı geride bırakırken bu özel anı sosyal medyada paylaştıkları romantik karelerle taçlandırdı. Dizi setinde başlayan bu hikaye, ekranların dışında da güçlü ve sıcak bir bağla devam ediyor. Hande Doğandemir ve Emre. Dizide Türkan karakterini Hande Doğandemir canlandırıyor. Gerçek hayatta ise Emre ile bir birliktelik yaşıyor. Hande Doğandemir ile Mimar Emre arasında yaşanan ayrılık sürecinin ardından ikili ilişkilerine yeniden bir şans verdi. Birlikte objektiflere yansıyan çift, gazetecilerin özel hayatlarına dair sorularını samimiyetle yanıtladı. Hande Doğandemir'in "Her şey gayet güzel gidiyor. Oldukça mutluyuz" sözleri, ilişkilerindeki huzuru net bir şekilde ortaya koydu. Dilara Aksürek. Dizide Şükran karakteriyle izleyici karşısına çıkıyor. Özel hayatında ise şu an bekar. Gözlerden uzak bir yaşam sürmeyi tercih eden oyuncu, bir dönem uzun soluklu bir birliktelik yaşadığı Ceyhun Mengiroğlu ile gündeme gelmişti. Ancak şu sıralar kalbinin kapılarını daha çok kendine ve kariyerine açmış durumda. Hafsanur Sancaktutan ve Kubilay Aka. Dizide Mükerrem karakterine Hafsanur Sancaktutan hayat veriyor. Gerçek hayatta ise Kubilay Aka ile mutlu bir birliktelik yaşıyor. Yaklaşık bir yıldır süren bu ilişki, çiftin paylaşımlarıyla da sık sık gündeme geliyor. Sevgi dolu anlarını gizlemeyen ikiliden gelen haberler ise oldukça heyecan verici. Yakın zamanda Kubilay Aka'nın Hafsanur'a romantik bir evlenme teklif ettiği ve çiftin evlilik hazırlıklarına başladığı konuşuluyor. Selahattin Paşalı ve Lara Paşalı.
Dizide Nüzhet karakterini Selahattin Paşalı canlandırıyor. Gerçek hayatta ise Lara Paşalı ile evli. 3 yıl önce hayatlarını birleştiren çift, aynı yıl yaz aylarında kızları Leyla Peri kucaklarına aldı. Sosyal medyada paylaştıkları sıcak ve samimi kareler, aralarındaki sevgi ve uyumu gözler önüne seriyor. Sessiz ama güçlü bir mutluluk. Mehmet Günsür ve Katerina Monvo. Dizide Halit karakteriyle izlediğimiz Mehmet Günsür, gerçek hayatta yönetmen Katerina Monyo ile evli. Tam 19 yıl önce evlenen çiftin Ali, Maya ve Çilo adında 3 çocuğu bulunuyor. Katerina Monvo, İtalya'da hem yönetmenlik hem de oyunculuk alanında önemli projelere imza atmış başarılı bir isim. Mehmet Günsür, eşine duyduğu sevgiyi tanışma hikayesini anlatırken şu sözlerle dile getiriyor. Onun çektiği bir filmin setinde sadece 30 dakikada sırılsıklam aşık oldum. Çift, özel hayatlarını korumak adına birlikte çok fazla poz vermemeyi tercih ediyor. Özgü Namal. Dizide Seni karakterine hayat veriyor. Şu an bekar. Geçmişte Ahmet Serdar Oral ile evlenen Özgü Namal, bu evlilikten Nefes ve Elem Su adında iki çocuk sahibi oldu. Çift, Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde sakin bir hayat kurmuştu. Ancak ne yazık ki Ahmet Serdar Oral, 2020 yılında geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Bu kayıp, Özgü Namal'ın hayatında derin izler bıraktı. Ayda Aksel. Dizide medya karakterini canlandırıyor. İlk evliliğini inşaat mühendisi Haluk Semih Yüngül ile yapan sanatçının bu evlilikten Leyla adında bir kızı dünyaya geldi. Yıllar sonra ikinci kez Atilla Akıncıoğlu ile evlenen Ayda Aksel'in bu evliliği ise 2010 yılında Atilla Akıncıoğlu'nun vefatıyla hüzünlü bir şekilde sona erdi. Bu evlilikten de Efe adında bir oğlu oldu. Zeynep Yüce. Dizide Feride karakteriyle izleyici karşısına çıkıyor. Gerçek hayatta ise şu an bekar. Özel yaşamını gözlerden uzak tutmayı tercih eden isimlerden biri. İştar Gökseven ve Ülkü Durulu. Dizide Enver karakterini İştar Gökseven canlandırıyor. Gerçek hayatta ise Ülkü Durulu ile evli. 1993 yılında meslektaşı Ülkü Durulu ile hayatını birleştiren İştar Gökseven, o tarihten bu yana evliliğini sürdürüyor. Uzun soluklu ve istikrarlı bir birliktelik. İpek Tuzcuoğlu. Dizide Şaziye karakteriyle izlediğimiz oyuncu şu an bekar. Hayatında 3 evlilik yapan İpek Tuzcuoğlu'nun bu evliliklerinin tamamı sona erdi. Röportajlarında evlilik konusunda artık daha temkinli olduğunu dile getiren oyuncu, mutluluğu aceleye getirmemeyi tercih ediyor. Nahit Sırrı Örik'in Kıskanmak romanından uyarlanan dizi, sosyal medya kullanıcılarında radarına girdi ve kısa sürede büyük ilgi gördü. Yaşadığı dönemde hak ettiği değeri göremeyen Nahit Sırrı Örik, eserlerinin 1994 yılında yeniden yayımlanmasıyla gerçek anlamda yeniden keşfedildi.
Bu ilgi dalgası, romanlarının sinema ve dizi uyarlamalarıyla daha da güç kazandı. Özellikle Sultan Hamit Düşerken ve Kıskanmak, onu sadece edebiyat meraklılarına değil geniş bir izleyici kitlesine de tanıttı. Seniha, 40'lı yaşlarında, hiç evlenmemiş, toplumun dayattığı güzellik kalıplarına uymayan bir kadın. Ailesi tüm imkanlarını abisi Halit'in eğitimi için harcamış, Seniha'yı ise hep geri planda bırakmıştır. Evlenme teklifleri bile çeyiz masrafı olur düşüncesiyle engellenmiştir. Anne ve babasının ölümünden sonra İstanbul'a dönen Halit'in yanında yaşamak zorunda kalan Seniha, onun Ankara'ya taşınmasıyla hayatını yeniden şekillendirmek zorunda kalır. Halit'in genç ve güzel Mükerrem ile evlenmesi, Seniha için derin bir hesaplaşmanın kapısını aralar. Başta sıcak davransa da Mükerrem'in Halit'i Nüzhet adında genç bir adamla aldattığını öğrenmesiyle dengeler değişir. Seniha, yılların biriktirdiği öfkeyi ve ihmal edilmişliği bu noktada gün yüzüne çıkarır. Videoda sizin favori çiftiniz hangisi oldu? Yorumlara yazın. Sizinle aynı düşünenler var mı birlikte görelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merhaba. Kıskanmak dizisi ekrana adım attığı ilk andan itibaren adeta fırtına gibi esti. İlk bölümüyle izleyiciyi içine çekti, merakı zirveye taşıdı ve herkesin gözünü ekrana kilitledi. Biz de bu videoda Kıskanmak dizisinin sevilen oyuncularının gerçek hayattaki aşklarını sizler için araştırdık. Keyifli seyirler dileriz. Beril Pozam ve Ersin Arıcı. Dizide Nan karakterine hayat veren isim Beril Pozam. Gerçek hayatta ise Ersin Arıcı ile mutlu bir evliliği paylaşıyor. Yalı Çapkını dizisinin setinde başlayan samimi dostlukları zamanla aşka dönüştü. Kısa sürede derinleşen bu bağ, onları hayatlarını birleştirmeye götürdü. Geçtiğimiz yıl evlenen çift, evliliklerinde bir yılı geride bırakırken bu özel anı sosyal medyada paylaştıkları romantik karelerle taçlandırdı. Dizi setinde başlayan bu hikaye, ekranların dışında da güçlü ve sıcak bir bağla devam ediyor. Hande Doğandemir ve Emre. Dizide Türkan karakterini Hande Doğandemir canlandırıyor. Gerçek hayatta ise Emre ile bir birliktelik yaşıyor. Hande Doğandemir ile Mimar Emre arasında yaşanan ayrılık sürecinin ardından ikili ilişkilerine yeniden bir şans verdi. Birlikte objektiflere yansıyan çift, gazetecilerin özel hayatlarına dair sorularını samimiyetle yanıtladı. Hande Doğandemir'in "Her şey gayet güzel gidiyor. Oldukça mutluyuz" sözleri, ilişkilerindeki huzuru net bir şekilde ortaya koydu. Dilara Aksüyek, dizide Şükran karakteriyle izleyici karşısına çıkıyor. Özel hayatında ise şu an bekar. Gözlerden uzak bir yaşam sürmeyi tercih eden oyuncu, bir dönem uzun soluklu bir birliktelik yaşadığı Ceyhun Mengiroğlu ile gündeme gelmişti. Ancak şu sıralar kalbinin kapılarını daha çok kendine ve kariyerine açmış durumda. Hafsanur Sancaktutan ve Kubilay Aka.
Dizide Mükerrem karakterine Hafsanur Sancaktutan hayat veriyor. Gerçek hayatta ise Kubilay Aka ile mutlu bir birliktelik yaşıyor. Yaklaşık bir yıldır süren bu ilişki, çiftin paylaşımlarıyla da sık sık gündeme geliyor. Sevgi dolu anlarını gizlemeyen ikiliden gelen haberler ise oldukça heyecan verici. Yakın zamanda Kubilay Aka'nın Hafsanur'a romantik bir evlenme teklif ettiği ve çiftin evlilik hazırlıklarına başladığı konuşuluyor. Selahattin Paşalı ve Lara Paşalı. Dizide Nüzhet karakterini Selahattin Paşalı canlandırıyor. Gerçek hayatta ise Lara Paşalı ile evli. 3 yıl önce hayatlarını birleştiren